Merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Yine Malatya civarındayız arkadaşlar. Ee, yakut arıyoruz. Bildiğiniz gibi Cuma günü gece burada deprem oldu Malatya'da. Depremden sonra ilk araziye çıkışımız. Daha önceki videoda seyrettiğiniz gibi çok aşırı derecede kar vardı. Ama şu an arkamda gördüğünüz gibi karın bir kısmı erimiş durumda. Ee, biz de buna istinaden geldik araziye. Biraz daha araştırma, daha rahat araştırma yapabilmek için. Şu an arazideyiz. Gördüğünüz gibi bir tarafta kar var. Ama bazı yerlerde kar erimiş durumda. Ee, şimdi araştırmalarımıza başladık. İnşallah güzel şeyler buluruz. Güzel araştırmaya devam ediyoruz. Buradan da depremde zarar gören kardeşlerimize, dostlarımıza, arkadaşlarımıza, vatandaşlarımıza çok geçmiş olsun diyoruz. Ee, ölenlere Allah'tan rahmet, yaralılarımıza acil e, şifalar ve e, ölenlerin ailelerine de arkadaşlar başsağlığı diliyorum. Allah sabır versin. Allah bir daha böyle acılar yaşatmasın kimseye. Ee, araştırmalarımıza başladık. Bakalım bugün karşımıza neler çıkacak. Hep beraber bunu göreceğiz arkadaşlar. Bakın şimdi burada küçük bir yakut buldum. Şimdi size onu göstereyim. Görüyorsunuz. Evet arkadaşlar bakın. Şöyle taşın üzerine koyayım. Çok daha rahat görürsünüz. Gördüğünüz gibi. Küçük güzel bir parça. Evet, güne bir parçayla başladık. Şöyle bakmaya devam ediyoruz. İnşallah güzel şeyler bulacağız bugün burada. Evet bakın. Bir parça yakut daha. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar. Bir parça daha. Serçe parmağın tırnağı kadar büyüklükte. Gördüğünüz gibi bir parça daha yakut buldum.
Evet, bunlar yakut arkadaşlar. Birinci kalite. Ee, bu tavşan kanı dediğimiz çok kaliteli olan, çok paradan yakuttan değil belki. Ama inşallah ondan da bulmayı ümit ediyoruz. Bunlar üçüncü kalite diyebileceğimiz kalitede yakutlar. Ee, şu ana dek bunları bulduk. Bu kalitede yakutlar bulduk. Ama inşallah bir gün buralarda veya bugün inşallah çok daha kalitelilerini bulacağız. Ülkemizde de bu taşların varlığını ispat edeceğiz arkadaşlar. Zaten yakutun varlığını ispat ettik. Gördüğünüz gibi buluyoruz. Çok kaliteli olmasa da yakut buluyoruz arkadaşlar. Evet, önemli olan bu. Ülkemizde yakutu buluyoruz. İnşallah Allah nasip ederse çok daha kalitelisini bulacağız. Bunları ülkemize kazandıracağız. Şöyle araştırmaya devam ediyoruz. Evet arkadaşlar. Bakın o kadar güzel bir parça buldum ki. Bakın arkadaşlar, görüyorsunuz. Oo. Arkadaşlar gerçekten muhteşem, mükemmel bir parça bu. Bu taşı yıkadıktan sonra güzelliği çok daha ortaya çıkacak. Çok güzel büyük bir parça bulduk arkadaşlar. Gerçekten harika. Sanırım yavaş yavaş kaliteli yakut bulmaya doğru gidiyoruz. Gördüğünüz gibi gerçekten harika bir parça. Şöyle biraz aşağıya doğru tutayım. Daha net görürsünüz. İnanılmaz güzel. Evet bakın. Burada çok güzel bir parça buldum. Arkadaşlar. Şu küçük bir parça. Şu gördüğünüz bakın. Arkadaşlar. Koleksiyonluk. Harika bir parça. Bakın görüyorsunuz. Bu kök yakut. Çok kaliteli değil ama gerçekten muazzam bir koleksiyonluk. Harika bir parça. Kök yakut arkadaşlar bu. Gördüğünüz gibi kar bir kısımda olduğu gibi erimiş. Eriyen bölgelerde araştırıyoruz. Ve araştırdığımız yerlerde mutlaka bir şeyler buluyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bakın. Yine burada güzel bir parça.
Bakmaya devam. Şöyle bakın. Gördüğünüz gibi güzel bir parça daha. Kesime gelmez ama en azından güzel görünümlü bir parça daha arkadaşlar. Şöyle bakmaya devam edelim. Evet, şurada da bir parça görünüyor. Bakın. Evet. Bakın şöyle toprağın üzerine koyarsam çok daha iyi görürsünüz. Gördüğünüz gibi harika bir parça daha. Ama çok ufak arkadaşlar. Bunların büyüklerini bulmaya çalışıyoruz. Çok dikkatli bakmak lazım. Çünkü her an her yerden çıkabilir karşımıza. Onun için es geçmeden çok dikkatli bir şekilde araştırmamız gerekiyor. Parçalar küçük. Şöyle hiçbir yere atlamadan gözümüzle tarayarak bakıyoruz arkadaşlar. Mesela bakın şurada görüyorsunuz. Çıkaramadım. Evet. Aldım arkadaşlar toprağın içinden. Bakın. Evet, şurada bir parça daha. Kesime gelmeyecek kadar ufak. Ama yine de alalım arkadaşlar. En azından koleksiyonumuzda durur. Bakın bir parça daha kök yakut halinde.
Bunlar kök yakut arkadaşlar. Şu elimde görmüş olduklarınız. Tam kaliteli olmamış. Kristalleşmemiş kök yakutlar. Şöyle dikkatli bir şekilde gözlerimizle etrafı tarayarak arkadaşlar bakıyoruz. Çünkü buradaki parçalar oldukça ufak. Ufak olduğu için gözünüzden kaçabiliyor.